1920'li yıllardan itibaren Türkiye'deki gelinlik akımlarını belirlemek ve bu alanda tarihçe geliştirmek amacıyla çalışmalarına devam eden İzmir Ekonomi Üniversitesi Moda ve Tekstil Tasarım Bölümü Başkanı Profesör Doktor Elvan Özkavruk Adanır, öğretim görevlileri Özge Dikkaya Göknur ve Seda Kuleli, geçmiş yıllara ait gelinlikleri ve fotoğrafları topluyor. Profesör Doktor Adanır, İzmir'de gelinlik sektörünün büyük önem taşımasına karşın bu işin tarihçesiyle ilgili yeterli araştırma yapılmadığını gördüklerini kaydetti.
Türkiye'de bazı şehirlerimizde gelinlikle ilgili çeşitli sergiler ve müzeler açılmış olmasına rağmen İzmir'de bu eksikliği görünce o zaman biz niye yapmıyoruz, biz niye çalışmıyoruz'a karar verdik.
Öğretim görevlisi Göknur, elde ettikleri gelinlikler üzerinde yaptıkları çalışmalarla moda akımlarını yakından takip edebildiklerini söyledi.
Dünyadaki o döneme ait moda ve modaların geçişi ve malzemelerin bulunabilmesi ve eşdeğerlerinin karşılaştırması üzerine bir araştırma yaptık.
Öğretim üyesi Kuleli de çalışmalarının sonucunda hazırladıkları Beyaz ve Büyüleyici başlıklı akademik bildiriyi İngiltere'deki Oxford Üniversitesi'nde gerçekleştirilen 6. Moda Konferansı'nda sunduklarını ve büyük ilgi topladıklarını bildirdi.
Bu konferansta çeşitli ülkelerden katılımcılar vardı. Bölgesel olarak gelenek göreneklerin de anlatılmasına fırsat bulundu. Ama bunun dışında çok teknik konulara ya da genel moda kuramlarına da yer verildiği bir konferanstı.